Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün oldukça beğeni alan, misafirlerim tarafından da çok çok beğenilen, sizlerin de beğeneceğine emin olduğum fıstıklı kurabiye tarifim var. İçerisinde fıstık tanelerinin de olduğu, ağızda kum gibi dağılan bu tarifin malzeme listesini açıklama kısmına yazıyorum. Fotoğrafını çekip kaydedip siz de sevdiklerinizle gönül rahatlığıyla bu tarifi paylaşabilirsiniz. Doğum günlerinizde, özel günlerinizde, bayramlarda yapabileceğiniz fix bir kurabiye tarifi olacak. Mutlaka tarif defterinizin liste başı e, tariflerinden bir tanesi olacağına eminim bu lezzet. Derin bir kasenin içerisine şöyle e, iki buçuk e, su bardağı kadar ben un almıştım. Şöyle iki buçuk yemek kaşığı kadarını ayırıyorum. iki su bardağı un, bir su bardağı mısır nişastası, bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. Etrafa yayılmaması için tanelerini şöyle tozların el yordamıyla biraz karıştırdıktan sonra içerisine beş yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Bu aşamadan sonra yoğurma işlemine geçebiliriz. Gördüğünüz gibi az malzemeli, pratik ve çok lezzetli. Biz bayanlar için olmazsa olmaz kısım bu olsa gerek diye düşünüyorum. Şöyle içerisine ben e, yarım çay kaşığı kadar da kabartma tozu ilave ettim. Bir paket eklerseniz kabartma tozunun çatlama olacaktır kurabiyelerinizde. Bu sebepten dolayı yarım çay kaşığı kabartma tozu yeterli oluyor. Bir çay bardağı kadar toz Antep fıstığı, bir fincana yakında gördüğünüz gibi iri Antep fıstığı kullandım içerisinde. Burada e, toz Antep fıstığı da kullanabilirsiniz çekilmiş şekilde. İsterseniz de daha önce hazırlamış olduğum e, ıspanakla hazırlamış olduğum ve inanın hiçbir e, kokusu, ıspanak kokusunun olmadığı yalancı toz Antep fıstığı tarifim var. Bunu da ekleyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla çok güzel bir tarif oluyor. Kimse orijinalinden ayırt edemiyor. Aklınızda olsun fikir olarak. Güzelce hamurumuzu yoğurduktan sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Yağlı kağıt serdiğim borcamın üzerine şöyle görüyorsunuz parmak boyutlarında ince şeritler olarak oluşturdum. Ardından yüz seksen derecelik fırında yirmi dakika yeterli oluyor pişirme sürecimiz olarak. Fırından çıktıktan sonra hemen almayın. Dağılacak bir formda olduğu için biraz e, tepside dinlendirin. Ardından sunum aşamasına geçebilirsiniz. Siz de bakın görüyorsunuz. Bu detayı göstermek istiyorum size. Ağızda kum gibi dağılan bir özelliğe sahip bir kurabiye bu. Oldukça da beğeni aldı. Çok beğeni aldı. İç dokusunu, şu kırılma anını gördünüz değil mi? Yumuşacık bir kıvamı var. İçerisinde iri Antep fıstıklarında olduğu. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka kaçırmayın isterim. Aktarmış olduğum bayramlarda, özel günlerinde, doğum günlerinde yapabileceğiniz fix bir tarif olacak. Sosyal medya hesaplarım ekranlarınıza geliyor. Mutlaka takip edin. Yepyeni tariflerimden haberdar olmak için yorumlarınızı da bekliyor olacağım. Yepyeni tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.